Yaklaşık 2000 yıl önce İtalya'nın Campania bölgesinde o dönemin en canlı ve gelişmiş şehirlerinden biri olan Pompeii, tarihin en yıkıcı doğal felaketlerinden birine sahne oldu. Vezüv Yanardağı'nın aniden patlaması şehri ve binlerce insanı saniyeler içinde küle çevirdi. Ancak bu felaket Pompeii'yi bir trajedi olmaktan öteye taşıdı ve günümüze kadar gelen bir zaman kapsülü haline getirdi. Şehirde yaşayan insanların gündelik hayatlarına dair izler bu felaketin bıraktığı küllerin altında donup kaldı. Şimdi gelin, Pompeii'nin kaybolan halkına, onların yaşamına ve bir volkanın yıkıcı gücüne göz atalım. Milattan sonra 79'da Roma İmparatorluğu'na bağlı deniz ticaretinin kalbi olan Pompeii, hem ihtişamı hem de yozlaşmış yaşamıyla dikkat çekiyordu. Bu liman şehri sadece Roma'nın elit tabakasına değil, Akdeniz'den gelen sayısız tüccara da ev sahipliği yapıyordu. Zenginler altın kaplamalı villalarında lüks içinde yaşarken, fakirlerse şehrin meyhanelerinde ve tozlu sokaklarında hayatta kalmaya çalışıyordu. Pompeii'nin görkemli hamamları, tiyatroları ve gladyatör arenaları günün her saati hareketliydi. Ancak bu refah, üzerine çökecek olan felaketten habersizdi. Pompeii sadece lüksüyle değil, kültürel çeşitliliğiyle de dikkat çekiyordu. Şehirde Roma, Yunan ve Doğu medeniyetlerinden izler taşıyan tapınaklar, heykeller ve fresklerle süslenmiş evler vardı. Dionysos, Jüpiter ve Venüs gibi tanrılara adanmış tapınaklar, şehrin dinsel hayatının merkezindeydi. Halk, festivaller, gladyatör dövüşleri ve tiyatro gösterileriyle eğlenirken şehrin sokakları grafitilerle doluydu. Evet, yanlış duymadınız. Pompeii, tarihte bilinen en eski duvar yazılarından bazılarına ev sahipliği yapıyordu. Bu yazılardan bazıları aşk şiirleri, bazıları ise politik mesajlar ya da basit espriler içeriyordu. Mimari açıdan Pompeii, Roma'nın en gelişmiş şehirlerinden biriydi. Sokaklar düzgün taşlarla kaplıydı ve kaldırımlara yağmur suyunun akmasını sağlayan özel kanallar inşa edilmişti. Evler mozaiklerle ve ayrıntılı fresklerle süslenmişti. Hatta bazı villalarda merkezi ısıtma sistemine benzer yapılar bile bulunuyordu. Bunun yanı sıra şehrin her köşesinde fırınlar, çamaşırhaneler ve dükkanlar mevcuttu. Yani Pompeii, Roma'nın en canlı şehirlerinden biriydi. Ama herkesin yolu güneş batmadan önce arenaya düşerdi. Pompeii'deki arenalar gladyatör dövüşlerinin adeta kalbiydi. Her ne kadar gladyatör dövüşleri Roma İmparatorluğu'nun tüm şehirlerinde yapılıyor olsa da Pompeii'deki dövüşler bir başka heyecan vericiydi. Zorlu arenada ölüme meydan okuyan köleler bazen savaşçı bir kahramana dönüşüyordu.
Ama unutmamak lazım, bu dövüşler zorla yapılıyordu. Spartakus ve arkadaşlarının isyanı gibi olaylar Pompei'nin arenalarında da yankı bulmuştu. Gladyatörler sadece ölüme karşı savaşmıyor, aynı zamanda özgürlüklerine kavuşmanın hayalini de taşıyorlardı. Ancak bu hayaller çoğu zaman yarım kalıyor ve arenada sonlanıyordu. Pompei'nin son günlerinde halkın işlediği suçlar da artmaya başlamıştı. Suç oranı özellikle son yıllarda dikkat çekici bir şekilde yükselmişti. Fahişelik, hırsızlık, hatta cinayetler Pompei'nin karanlık yüzünü oluşturuyordu. Bu durum halk arasında bir efsane yaratmıştı. Bazılarına göre bu artan suçlar tanrıların halkı cezalandırmak üzere hazırladığı bir işaretti. Tanrıların gazabından kaçmak imkansızdı ve şehir hızla bozuluyordu. Pek çok kişi yaşadıkları günahlar yüzünden tanrıların öfkesinin yakında şehri bulacağına inanıyordu. Ve o korkunç an geldiğinde çoğu insanın aklına bu düşünce gelmişti. Vezüv Yanardağı, Pompei'nin hemen yakınında sessizce duran bir dev gibiydi. Yüzyıllardır hareketsizdi ve halk onu bir tehdit olarak görmüyordu. Dağın zirvesinden ara sıra yükselen ince dumanlar kimsenin dikkatini çekmiyordu. Çünkü onlar için bu sıradan bir doğa olayıydı. Oysa derinlerde bir şeyler kaynıyordu. Yer altında lavlar birikiyor, devin sabrı tükeniyordu. Milattan sonra 79 yılının sıcak bir yaz günü her şey bir anda değişti. Sabahın erken saatlerinde hafif sarsıntılar hissedildi. İnsanlar bunu aldırmadı çünkü Pompei'de küçük depremler sıradan bir olaydı. Ama öğleden sonra gökyüzü birden karardı. Vezüv korkunç bir gürültüyle uyandı. Devasa bir patlama şehri sarsarken yanardağdan yükselen dumanlar güneşi tamamen örttü. Karanlık halkın üzerine çökmeye başladı. Önce taş ve kül yağmuru başladı. Küçük taş parçaları çatılara çarpıyor, yolları hızla dolduruyordu. Şehirde panik hakimdi. İnsanlar ne olduğunu anlamaya çalışırken sıcak kül ve lav bulutları hızla ilerliyordu. Kaçmaya çalışanlar havada asılı kalan yoğun kül nedeniyle nefes almakta zorlanıyordu. Bazıları evlerine sığındı, bazıları limana koşarak deniz yoluyla kaçmaya çalıştı. Ama bu çaba nafileydi. Yanardağ Pompei'yi yok etmeye kararlıydı. Sıcak gazlar ve lav akıntıları sokakları doldurduğunda kaçış yolu kalmamıştı. İnsanlar oldukları yerde taş kesiliyor, vücutları sıcak küllerle anında kaplanıyordu. Çaresizlik içinde birbirlerine sarılanlar, dua edenler, çocuklarını kucaklayan anneler, o an zaman durmuş gibiydi. Saatler içinde şehir tamamen yok oldu. Pompei, yanardağın alevleri içinde kayboldu ve tarih sahnesinden silindi.
O an donup kalan bedenler yüzyıllar sonra bile o korku dolu anları anlatmaya devam etti. 2000 yıl sonra bile bu küllerin altından çıkarılan taşlaşmış cesetler, insanlığın doğa karşısındaki çaresizliğini ve ölümün kaçınılmaz gerçeğini gözler önüne seriyor. Pompeii artık sadece harabelerden ibaret bir şehir değil, geçmişten gelen bir çığlık, bir uyarıydı. Vezüv'ün öfkesiyle yok olan Pompeii, yüzyıllarca küllerin altında kaldı. İnsanlar zamanla bu kayıp şehrin varlığını unuttu. Ta ki 18. yüzyılda bir çiftçi toprağın altında eski duvar kalıntılarına rastlayana kadar. Kazılar ilerledikçe sokaklar, villalar ve taşlaşmış bedenler gün yüzüne çıktı. Şehir donmuş bir zaman kapsülü gibiydi. Freskler, mozaikler ve günlük yaşamdan kalan eşyalar bozulmadan duruyordu. Pompeii, modern dünyaya antik Roma'nın nasıl yaşadığını gösteren eşsiz bir pencere sundu. Ancak bu trajedi bizlere doğanın karşısında ne kadar savunmasız olduğumuzu da hatırlatıyor. Bugün milyonlarca turist bu hayalet şehri ziyaret ediyor. Küllerin altında kalan hikayeler hala keşfedilmeyi bekliyor. Bilim insanları yeni kazılarla geçmişin sırlarını ortaya çıkarmaya devam ediyor. Pompeii yalnızca bir felaketin değil, tarihin yeniden doğuşunun da sembolü haline geldi. Kim bilir, belki de bu şehir bizlere anlatacak daha çok şey saklıyordur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.